Şey var. Direniş mi bir şey var. Dur bakalım. Sizi vurmadan önce liderinizi çökerteceğim. Adam hasta etmeyin. Ağzınıza sıçacağım şimdi sizi. Oyuna geldik. Ahbap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün keçi oluyoruz. Keçi simulator oynuyoruz. Bakın saniyede 80 öldürücü dil darbesi atacak olan keçimiz bu. U, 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 u. U, u. Dili göster oğlum. Dili göster. Dili göster oğlum. Aldım mı lan? Hadi başlayalım. Şimdi keçi olarak ne yapmaya çalışıyoruz? Etrafına ağzına sıçacağız arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağız. Dağıtmaya uğraşıyoruz. Ama oyunun boyutu ve ekran kartı çok düşük olmasına rağmen bir takım kasmalar mevcut olabiliyor oyunda. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Lan! Düşüyordum az. Dağıtırım lan buraya. Adam hasta etme. Ağzına yüzüne. Şu arabayı da bir uçuraydık ilk. Ne oldu? Ne oldu? Aldın mı boruyu? Aldın mı boruyu? Boynuz atarım. Boynuz atarım. Akıllı ol. Neyse bu ormanlıktan çıkmamız lazım. Onu anladım. Şuradan gidelim. Nere? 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 Lan nere? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nere lan? Bir iki tane uçuralım. Uuu. Ne uçtum la? Şu camlara da çift atabiliyoruz mu acaba? Aynen, camları da kırabiliyoruz. Kapı zaten açık. Niye camdan girmeye çalışıyoruz ki? Ne yapıyorsun orada? Bilgisayarda YouTube'a mı bakıyorsun? He? He? Ne yapıyorsun orada? Pislik. Oyunun yalnız arkadan verdiği müzikler çok tuhaf ve de değişik. Şurada bir bisiklet var. Bakalım ona da bir dil atalım.
Oğlum internet kafeye mi düştük lan? Ofis miydi bura? Ağzına sıçtım ortalığın. Gel lan buraya. Atari salonu gibi bir yere düştük herhalde. Üst kata da bakalım, üst kata da. Üst katta ne var acaba? Üst katta da PlayStation yerleri var. Uçan keçi oynuyormuşlar. Oo, toplantı salonları bile var adamların. Evet, camı kırıp camdan aşağı atladıktan sonra bakalım aşağılarda ne var. Aa, tır. Arabalar da burada vızır vızır geçiyor ya. Oo, orada bir şey var. Direniş mi bir şey var. Dur bakalım. Sizi vurmadan önce liderinizi çökerteceğim. Adam hasta etmeyin. Ağzınıza sıçacağım şimdi sizi. Götoşlar. İpneler sizi. Kime direniyorsunuz oğlum? Ne hareketi? Ne şeysi lan? He? Kime havanız? Kime şekliniz? Bak yine uçtum sizin yüzünüzden ya. Şu evin üstüne atlayamıyorum. Ya şurada da yine bir takım insanlar var. Bak burada da göbek atıyorlar. Oh yeah. Kop kop kop, hadi bakayım. Vallahi bu mallar ne yapıyor ya? Dans figürü bilmiyorsunuz oğlum siz. Bir de pük. <laughs> Bir de pük daha atalım bunlara. Vallahi ya bunların hiç dünyadan haberi yok. Bunlar dans figürü mügürü bir şey bilmiyor. Birinin bunlara dans öğretmesi lazımdı. İyi oldu, iyi iyi. Bakalım diğer evde ne var ne yok. Şurada bir şey parlıyor. Zamanla alakalı ama alınmıyor. Oğlum camdan eşyadan bir şey yapmayacaksın. Bak kırılıyor, çabuk kırılıyor. Burayı da dağıttık la.
Burada o trambolin varmış. Trambolinde zıplayalım biraz. La dur şunun üstünde. Ne biçim trambolin ya? Ne biçim trambolin ya? Merdivenden çıkabiliyor mu bari? Oo, merdivenden de çıkabiliyorsun. Ne yapıyorsun burada hemşerim? Git sen zıpla. Bir de su verseler buradan aşağı bir kaysam ne güzel olur var ya. Uhu. Biraz ters düştüm ama. Orada bir şey var. Orada bir şey gördüm sanki. Dur bakalım neymiş o? Evet, bir şey aldım. Çöplerden de bir şey çıkmıyor ya. Şu... La dur, dur, ezildim dur. Adam hiç keçi meçi dinlemedi. Bastı üstümüzü, ezdi geçti ya. Ha, benzinlik. Şimdi ne yapsak? Dur içeri girelim önce bir. Selamun aleyküm. Bana bir tane kaşarlı tost verir misiniz? He? Verecek misin? Bekleyeyim mi? Verecek misin? Versene oğlum. Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun? Bak rafları kafana yıkarım. Adam hasta etme. Niye yıkılmıyor? Raflarını yıkarım, hep toplamak zorunda kalırsın ha. Evet, ortalığın yine içine ettik. Rafları falan hep yıktık. Şuradan da bir çıkabilsem. Hadi tamam, ben orayı patlattım. Ama şurada ne arıyorum ya Allah aşkına ya. Mahsur kaldım.
İnşaata da girelim, tam olsun bari. Kalifiye eleman arıyorlar mı acaba? Dur şimdi. İnşaata girelim, mala vuralım, dur. Hani burada yok lan hiçbir şey. Göze çarpan bir şey görüyor musunuz siz? Şurada bir bisiklet gördüm ben. Acaba yukarı çıkılıyor mu? Bir dakika. Çıkılıyor la. Tepede ne var acaba? Yalnız kafaya bakar mısın <laughs> ne biçim oynuyor? Oynar başlıklı kafa. Şimdi vinç'i ben mi kontrol edeceğim üste çıkarsam? Ne yapacağım? Onun içinde de sanki bir adam gibi bir şey var. Robot mu var? Bir şey var mı? Bayağı da yüksekmiş ya. Bir tane daha mı yukarı çıkacağım acaba? He lan. Şimdi nereye gidiyoruz? Burada bir şey yok. Diğer tarafa gideceğiz demek. Burada bir şey olmadığına göre bu tarafa gideceğiz ama la bu mal buraya oturmuş ne yapıyor? Ayaklarını mı serinletiyorsun oğlum? He? İntihar mı edeceksin yoksa? Yardımcı olabilirim. Hayır. Evet, intihar etmesine yardımcı oldum. Ona sebep mi oraya çıktım? Ay kendi kafama tüküreyim ben ya. Ne yapsak ki? Etrafta başka saldıracak da biri kalmadı ya. Çok çok değişik bir alandı bu. Au! Han şümer biçer döver. Adamı atamıyoruz mu acaba oraya? Dur. Adam bizi bok gibi attı la.
Şuraya gidelim, şuraya. Şu arabaya çakam iki tane. Bir şey var yine. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu oyunda bu kadar, böyle değişik bir oyun. Başka yapacak bir şey yok yani, sürekli böyle gidiyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eğlenceli oyunumuza görüşmek üzere. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bay bay.